Kendi giriş sayfanızı ayarlamak. Sisteminizi yeni kurduysanız Internet Explorer'ı çalıştırdığınızda açılış sayfası Microsoft nokta com olacaktır. Eğer isterseniz sevdiğiniz siteyi giriş sayfası yapabilir, Internet Explorer'ı her çalıştırdığınızda bu sayfaya bağlanmasını sağlayabilirsiniz. Bu işlemi yapmak için öncelikle Internet Explorer penceresi açıkken giriş sayfası olmasını istediğiniz adres, adres satırına yazılır ve Enter tuşuna basılır. Adres w w w nokta google nokta com olsun. Bu sitenin web sayfası açılınca Araçlar menüsü, İnternet seçenekleri seçilir. Genel sekmesindeki giriş sayfası bölümünde geçerli olanı kullan seçilirse o an gösterilen sayfa giriş sayfası olarak ayarlanmış olur. Bu pencerede yer alan diğer seçeneklerden varsayılanı kullan seçilirse kurulum ayarlarına yani Microsoft nokta com sitesi bağlantısına geri dönülecektir. Boş kullan seçeneği seçilirse giriş sayfası boş bir beyaz sayfa açar.